Bugün sizlerle beraber Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz.
Kanalda oynayabilir miyim?
Olur.
Dur bir dakika.
Abim de şimdi oyuna giriyor arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz.
Mobile Legends.
Bang Bang. Ben oyuna başlayacağım ya.
Niye?
Şaka yapma.
Tamam oynamıyorum ben.
Şaka yapıyorum lan, şaka. Daha girmedim abi. Hadi. Bak.
Çok ya.
Arkadaşlar bu oyunu çok güzel. Bunu oynamak istiyorum. Mobile Legends Bang Bang oynayın. Ve bence adınızı Bilgi 753 katın. Benim adım o.
Arkadaşlar katamazsınız. Çünkü sen de kat.
Abi ne oldu? Uy. 10 sayfa girelim.
Bana ne kardeşim?
Efendim.
Seni paylaşayım mı?
Bak seni döveceğim, sus.
Her kanalında.
Abi buraya girdi. Ben ne yapayım?
Bakın işte.
Sıfır yapma.
Hayır sıfır değil ki, geliyor ses. Girmedi.
Niye böyle?
Dur dakika çıkıp gireyim ver. Al tut sen şimdilik şunu.
Sen onu da ben. Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Ben adınıza Bilgi 733'müş. Öyle kattım.
Siz 734 katın. Ha girdi girdi, ver ver ver.
Ödül alalım.
Tabletini ver, girdi.
Bir dakika, ödül alacağım. Oh. Ben bu adamı istemiyorum. Lan.
Karakter hangisi? Mobile Legends Bang Bang arkadaşlar.
Bey.
Bugün sizlerle birlikte hep beraber arkadaşlar Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz arkadaşlar.
Unuttum.
Kardeşimle oynamayacağım. Videoya girdim ben.
Ha, hayır.
Tam birlikte mi oynayalım?
Evet.
Tamam ben de videodayım.
Abi şundan nasıl çıkıyoruz? Arkadaşlar ben de video çekiyorum. 32 aboneyim. Şaka şaka, 30 aboneyim. 29 dolar. 28 dolar. 27 dolar. Ondan başka hiç abonem yok.
Hı, yeni karakter aldım sana ama parayla.
Yani. Hayır hayır. Ne?
Parayla aldım.
Lan ben bu adamı istemiyorum.
Nefretlik bir adam. Paran gitti. Abdülsif abi dedi ki paranızı biriktirin. İstek atayım mı sana?
At at. Nasıl çıkıyoruz? Ben buradan çıkacağım.
Kabul et.
Kabul edemez.
Ya.
Tut şunu o zaman.
Abimin adı Ömer 179. Adını öyle kapatmak istedim.
Sesim gitmiyordur bence benim çünkü çok sesli.
Aç sesini kız. Oh! Arkadaşlar videomuz bitti.
Aa, dur.
Şaka yapma arkadaşlar. Sesini
Hadi hazır ver.
kız. Kızsana.
Tamam.
Sıfır yap. Arkadaşlar hangi karakterimizi alalım? Balmond'un onu alalım mı? Ben bunu almak istemiyorum. Bunu alalım. Bu çok güzel fırlatıyor. Ama güzel. İşte bu. Şunu şöyle alalım. Ne bakalım, buna bakalım, buna.
Bu yine bu iyi.
Demons shall bathe in their blood. The light belongs to the righteous.
Ya git ya, ben bunu alacağım.
Ya o güzel değil ama. Öleceğim ama.
Ben şunlara basayım. En iğrenç adam. En azından bir iki el oynarız arkadaşlar.
Zaten 2 el 30-40 dakika yapıyor.
Arkadaşlar.
PUBG gibi bu da.
Eyvallah, bu da pop.
Mobile Legends en güzel
Bakın biz mavi takımız arkadaşlar.
Yanımızda Ömer ve sana
Abimle biz Türk olduğumuz için biz Türk yaptık.
bak benim elite bak benim
Aa bak bunlar da. Aa bak bunlar. Bak bunların hepsi Türkmüş.
bak seçkin savaşçı.
Bu, ben de Türk, ben de Türk.
Bak seçkin savaşçı yazıyor benim içinde ve elite yazıyor bak.
Abim de Türk. Hani?
Senin yanındayım. Bilge'nin yanında.
Evet.
Ömer 193. Yanımdan git. Kalk yanımdan.
Dur 100 100 143 100 100.
Kalk. Kardeşim kalkar mısın?
Tamam bir dakika.
Videonu bozma.
Bir dakika 100 100 100 100 99 100.
3
<laughs> Hadi yine başla.
3.
Ay ay ay. Yo yo. Neredesin lan?
Peşimden gel. O adam değilim ben. Ha buyum.
Ya biraz yavaş git kardeşim.
Hızlanma da açayım.
Mobile Legends baby. Böyle atınca öd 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 öd. Adamımız öldürüyoruz. Şimdi sizin adamınız bitti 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 bitti.
Adamları ben öldürdüm.
Bitti. Sizin adamınız bitti.
70.
Kaç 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 kaç.
Ay! Başında yalnızım yok dışında, kimse altın taşında, kır taşında, taşında gönder, yaşında yalnızım.
Ben ışınlanıyorum. Canım yok. Gitme sen de. İnşallah.
Sen kaçıncı seviyorsun? Üçüncü.
Öldün mü lan? Öldürecekler seni. Mobile Legends Bang Bang arkadaşlar.
Abi seninle beraber buradayım. Çalıların içinde. Ya sen çal...
Ben orada değilim ki, ben ışınlandım arkadan geliyorum canımı doldurmak için. Geldim bak. Arkasını dönmüş bana ateş ediyor bir şeydir.
Maalesef bu adam çok güzel abi.
İğrenç olduğu için olabilir. Ateş et, doldu. Bunu almamız lazım. Kaç lan. Kaç. Ben yine ışınlanıyorum. Gel yanıma. Şuraya gel. Gel yanımda şuraya gel. Işınlanak.
Ben ışınlandım.
Artık. <laughs> Senden daha hızlıyım.
Ben dördüncü, sen üçüncü seviyesin. Ah, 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 ah.
Bak benimki gıdım kalmış değil.
<laughs>
Bak ben senden hızlıyım. Ay futbolcuya bak. Bak bir de hızlanmaya basıyorum. Bak. Gördün mü? Never, never fail.
Çok zorlanıyor. Taşına, taşına,
Ben bir karakter bile alamam.
taşına, yalnızım kışa. Anam, mama, dedem, ana, padam, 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 dombel, becikten, berbelek, balban.
Hadi hadi saldır saldır saldır. Katlettim.
Öldürdük.
Düşman kulesi yıkıldı, ben yıktım.
Aa, sen yıkmadın, ben de yıktım.
Ya kendi kendine bir yerlere gidiyor, döveceğim ha.
Valla bu da. Anam. Oh! Valla ben kadar.
Direkt öldüremem ki.
Öldüm zaten. Anam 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 anam.
Ne yapayım ben? Ben bir Kuleye gidiyor.
Hangi?
Ne? Yaparım. Yaparım ha. Ne?
Hayır, beni bekledi. Sen neredesin?
Yukarı doğru gitme.
Bu.
Hayır hayır.
Arkadaşlar.
Aşağı doğru şöyle.
<laughs> Tamam, bir dakika.
Hah, geliyorum bana doğru. Hı, oradan dümdüz. Ben arkadaşlarımla
Ha tamam. Hadi.
Benim arkadaş da orada.
Aha, tamam. Aa bak tamam ejderha. Tamam geldim. Biz mavi takım mıyız?
Oğlum sen çok salaksın. Mavi takım değiliz.
Şurada bekliyorum abi seni.
Oğlum arkadaşa yardım et, koş. Öldürdünüz. Hemen o kuleye saldırın. Biz mavi takım değiliz. Hadi. Hadi sen git saldır, tamam mı? Ben de geliyorum.
Aa! Şimdi bekleyeceğim.
Niye böyle yanıma? Kardeşim yatağından çekil, kendi yatağına.
Aha.
Çık arkadaşımıza niye yardım etmiyorsun?
Seni bekliyorum. Hayır. Ben Allah'tan
Saldır saldır.
bir mavi takımız ya. Öldün mü lan? İyi ölmüşsün. Canı çok az. Sana yardım ederim.
Arkaya doğru giden. Ölmedim lan, öldüm.
Ben de öldüm ben. Ben öldürdüm, ben öldürdüm. Na na na.
Beni de öldürdü. Bak beni bekle, tamam mı? Beni bekle. Sana 19 8. Abi senin ölünü görüyorum lan. Bekle, beni bekle orada. Adamları öldüreceğiz.
Yok ya. Bak bende de bu güç var.
Benimkisi ama daha çok hızlı. Aa burada adam. Burada burada burada. Gel adama bak, şey vuruyor. Şuna vuruyor. Öldür onu.
Sen öl abi. <laughs> Seri katil.
Ben şu kardeşi biraz öldüreyim.
Oğlum şerefsizlere bak çok.
Onu mu öldürdüm? Nerede?
Öldün mü? Aa adam orada. Gitme gitme gitme, seni alır o.
<laughs> Senin cesedini görüyorum abi.
Seni gidi.
Senin cesedini görüyorum.
Şimdi ben senin cesedini göreceğim.
I'm on top of the world!
Bekle beni orada. Ben özellik kullanmadım ki. Sen hilecisin. Bizim kuleyi yıkmışlar lan.
Kaldır işte.
Ben 7'yim, 8 oldum.
Hey, very nice kick.
Yürü.
Give me the ball.
Abi saldırırdı. Şöyle piu piu.
Saldır lan.
Vay seri katil. Vay seni gidi katil. Vay seni gidi. Oh be, kuleyi de yıktık. Son kaç kulesi kaldı?
Son.
Bir. Anam anam son 3.
Büyük kuleye doğru gideceğiz, tamam mı?
Son 1, 2, 3, 4, 5 tane kule var daha. Bizim işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ha, saldır saldır saldır.
Saldır saldır saldır. Manam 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 manam. Manam. Tamam tamam, ölüyor abi. Bunlar bizi öldüremezler.
Ölsek de bunların kulelerini yıktık işte.
Ölsek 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 ölsek.
Öldür.
Ölsek ölsek.
Son ortadaki kuleye gideceğiz, tamam mı? Ortadan şöyle gideceğiz. Adamları öldürürüz.
Tamam.
Mega ki. Oha lan. Üçü de gitti oraya. Hemen.
Sana bir saniye, bir saniye geciktim. Bak bir saniye ölmekte geciktim. Bir saniye bak. Bir saniye. Ha bak ben burada.
Ortaya doğru koş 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 koş. Biraz hızlı ol lan. Sporcu değil misin?
Sporcu. Aa gel gel şu kırmızı kaleyi yıkalım.
Hayır hayır, o bizim. Canı da az biraz ama.
Kırmızı kale.
Aa bizim arkadaş ışınlanıyor.
Salak abicik.
Salak değil.
Salak yapar mı? Aman aman. Salak değil ya, salak değil. Dünyanın akıllı çocuğu.
Herkes
Anam.
ya of. Hayır. Seni öldürsün ben.
Yok ya. Işınlanacağım.
Sen de öldün.
Mallar beni görmedi.
Senden önce ben öldüm. Arkadaşlar istersen çıkıp abimi sizi göstereyim. Olur mu arkadaşlar?
Of.
Kaç son en büyük kule, en büyük kuleyi öldürürüz, geberiyor.
Kardeşim bu sefer hayır, en büyük kule değil. Bak şuradan şöyle, şuradan şöyle gideceğiz. Şuraya doğru. Bak şuradan.
Ama sen beni beklemiyorsun ki.
Hayır, sen beni beklersen ben seni beklerim artık.
Aha. Aha. Poh pehlersin sen.
Vallahi bekleyeceğim.
Beklemeyeceksin lan, yalan söyleme.
Ben seni...
Şuradan gideceğiz.
Hayır oradan bekle beni bak. Adamlar 4 kişiler orada, onları alırız.
Ama beni sen bırakıyorsun.
Hayır bak bekle beni.
Zaten yıkıldı.
Aa yıkmışlar lan bizimkiler.
Bir el daha oynayalım mı? Daha 16 dakikadayız.
Hadi tamam.
20 dakika olsun bu video. Ha?
Okay. Alright. Aha.
Okay.
I'm
Devam ede basmak.
Ah. Bekle biraz. Isırırım seni. Benim kanalıma da abone olsunlar bak söyle.
Hayır. Şaka şaka, abone ol. Tamam, az önce her şeyi söyledim. Ya geriye basıyorum olmuyor ya.
Bir oyun daha bas. Ha, davet ettim seni.
Ver hadi. Daha oyuna başladım.
Davet ettim seni.
Bak.
Sen beni davet et.
Nasıl ettim?
Ne? Şu anda odadayken atamıyorsun. Bilgi odada.
Arkadaşlar bir şey çıkmıyor ama ben hasta oldum bakın. Bakın ben bak. Hadi oynayalım, hadi oynayalım, hadi oynayalım, hadi oynayalım. Oyuna başladım ben.
Gidişe bak.
Ana! Bak abi, bak. Burası bu 3 Türk. Bizden de 3'ü Türk.
Bizde de 4.
<laughs> Evet, 4. Aa, bunlardan da 4'ü Türk.
Bunlarda da 4. Bizde tek bir tane Arap mıdır, çarap mı?
<laughs> Baslık mıdır? Cezaklı mıdır?
Bilmiyorum.
Ben futbolu seçeceğim.
Bu seçme.
Ne seçeyim lan?
Toy. Toy.
E ben nereye basacağım?
Aa başka birisi seçmiş onu. Oynayamıyorum yani.
Hadi. Hadi.
Ben de hazır verdim.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Savaşmaya ihtiyacımız var.
Evet.
Ben en baştayım bak. Şu en baştaki benim.
Anam 1, 2, 3, 4 tanesi. Bir tanesi de ara. Arabe, arabe, arabe.
Arap. Arap değil. Her büyük Arap usta. Neşin usta. Her bir kazık Arap biliyor. Kırmızı Arap Nerede?
Kafamızı yoruyorlar. Aynen yoruyorlar.
Al. Yanın yerine gelmiştim. Kırmızı limona.
Aa, buraya koymayalım.
Kırmızı limona. Dinleme gerçeği kapıları.
1, 2, 3, 3,
Bak benim üstümde hep elite yazıyor. Elite.
olsun.
Üstüme gelme. Üstüme gelme duruldum çoktan yok yere.
Welcome to Mobile Legends.
Peşimden gel ama.
5 seconds Enemy reaches the battle.
Fırla fırla.
Peşimden gel lan.
Smash them.
Geliyorum.
Hızlan oğlum biraz.
All troops deployed.
Kırmızı var orada. Ben kırmızı benim.
Sen Atatürk müsün? Arkadaşlar Atatürk Türkmüş.
Kim?
Sen Atatürk'sün ya.
Neden? Kim dedi?
Hatırlamıyor musun?
Neden?
Gelmiyor. Dinleme gerçeği dursun.
Hemen
Galiba ilk kuleyi bitireceğiz. Aha abi. Vallahi öldük biz. Öldük.
Hemen kaç.
Adamlar geliyor.
Çok kastı. Bizimkiler de geliyor.
Lan bizimkiler hadi gelin. Heh geldiler tamam.
Onun içinde durma.
Saldırabiliriz. Dinleme gerçeği duysun. Bıktım battı beri kabere kopata battı beni.
Hemen saldır kuleye.
O yüzden diyoruz.
Niye saldırmadın?
Kendimi. Lan çünkü öldüm.
Nerede bu?
Pepuke, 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 pepuke. Pepuke, pepuke, papuka, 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 papupa, papupa, papupa.
Öldüm ben ya. Oğlum sen niye güzel vuruyorsun la? Baba koş la. Ya şekilli hareketler yapma bana. Artistik taslama lan bana.
Öldün mü lan abi?
Yo, arkadaşına zıplaya kaçıyorsun arkaya doğru. Evet.
<laughs> Yo.
Evet, görüyor musun Arkaya doğru arkadaşını kaçmış.
Hani?
Ateş Gidin lan şuna.
Çünkü oradan bakıyor. Vallahi.
Gitme orta yapma.
Bane.
Oğlum kendi kendine gidiyorsun ya. Gitme kardeşim. Arkadan destek geliyor.
Duysunlar aldım derdine.
Ha, saldır saldır saldır.
Ha, tamam hadi saldıralım. Ya da saldırmayalım. Öldün mü lan?
Bak. Zor yürüyor.
Evet öldüm. Ben senin için burada bekleyeceğim.
Sen dostum savunma kule mi öldürdü beni? Katledildi.
Anam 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 anam.
Aa, pislikler. O kaleyi aldınız mı lan?
Hı hı. Ne almadı lan?
Turret is
Kaçıyor. Evet evet. Daha yarıda.
Oh, sorry. Enemy has been slain.
Oğlum canı yok lan adamın da.
Öldün mü lan? Yazık. Yazık kafana.
Oğlum sen nereye? Oha en başta.
Oynuyor mu lan sen?
Beni de oynuyor. Bekle beni orada bekle.
Yo bak. Yürü git sen sonra bunu bırakacaksın gideceksin. Değil mi? Ben de bunları yiyeceğim. Ben bunları yerim.
Yo, sana yardım için geliyordum üçünüze.
Püf. Püf.
Bizim bu kuleyi almışlar.
Evet biz aldık.
Lan bizim kuleyi almışlar.
Hayır hayır hayır. Biz buradaki kuleyi aldık.
Buradaki adamı halledebilir misin?
Hayır. Halledemeyiz. Şu an çünkü beni öldürüyor.
Turret has been destroyed.
Işınlansana. Öldün mü lan?
Adam bizim kuleye çok yaklaştı, ben gidiyorum.
Vallahi ben de gidiyorum. Bizim kule hemen kaç dakika olmuş? 24 dakika.
Our turret is under attack.
Anam anam! Ay ay! Kovalamayın lan beni. Lan abi. Ne benden kaçıyorsun?
Ben senin orada gideyim ki o gelecek adam.
Abi gel, bizim kuleye aldılar vallahi.
Geldim.
Mavi takımlar geldi. Bak buradalar. Buradayız.
Salak ya. Bir tarayayım orayı. Oğlum o mavileri öldürürsün.
Yanına geliyorum.
Şu kulelerin hiç canı gitmiyor.
Bizim kulenin başında.
Bizim kuleyi daha öldürecekler.
Dağ gibi, dağ gibi. Neredesin lan?
Sen git aşağı doğru git.
Ben seni hep takip edeceğim. Yetişemiyorum ama.
Çünkü çok hızlı gidiyor.
Bak şimdi ben de hızlı gideceğim. Bak. Hızlı olacağım.
Adamlar vuruyorlar lan bak.
Öldüm abi.
Kardeşim diyor.
Abi, abi canım yok abi.
Işınlan.
Şimdi
Işınlan.
Hey, very nice kick. Give me the ball.
Biz 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz. Kuleye saldırın.
6 kişisiniz.
Ve iki tane adam var.
Anam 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 anam. Anam ben öldüm.
Ben oynamayacağım.
Niye? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Öpüyorum oğlum. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Çekiliş yapmayacak.
Bay bay.